K P S S tercih işlemleri nasıl yapılabilir? Öncelikle T C kimlik numaranız ve Ö S Y M şifreniz ile sisteme giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra K P S S tercih bildirimi linkine tıklayın. Açılan tercih ekranında tercihlerinizi yapmaya başlayabilirsiniz. Kılavuzda yer alan kadro ve pozisyon kodlarını ilgili alanlara giriş yapın. Tüm tercihlerinizi girdikten sonra tercihlerinizi dikkatlice kontrol edin. Doğru olduğundan emin olduktan sonra onayla butonuna tıklayabilirsiniz. Onaylama işlemi sonrası tercihlerinizi kaydedin. Tercihlerinizi değiştirmek isterseniz tercih süresi bitene kadar tekrar sisteme giriş yaparak tercihlerinizi güncelleyebilirsiniz. Tercihlerinizi tamamladıktan ve onayladıktan sonra tercih listenizin bir çıktısını alın. Bu, tercih sürecinin tamamlandığının bir kanıtı olarak saklanabilir. Tercih işlemlerini belirtilen tarihler arasında yapmanız gerekmektedir. Tarihleri kaçırmamak için Ö S Y M'nin duyurularını takip edebilirsiniz. Tercih işlemleri veya sistem ile ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız Ö S Y M'nin çağrı merkezi veya resmi iletişim kanallarından destek alabilirsiniz.